Merhaba, bugün sizlerle nefis bir balık tarifi paylaşacağım. Balık deyince insanlar biraz düşünüyorlar, biraz zorlanıyorlar. Çocuklara da yedirmek zor oluyor ama ben size iddia ediyorum ki çocuklarınız bu şekilde balığı çok güzel tüketecek ve siz de çok seveceksiniz. Ve işten dönüşte balıkçıya uğradınız, bir balık aldınız, hemen fırına atıp pişirebileceğiniz çok pratik bir yemek. Bunun için iki ya da üç adet patatese ihtiyacımız var. Öncelikle patateslerimizi ben daha önceden soymuştum. Şu şekilde en ince şekilde doğruyoruz. Şimdi fırınımızı açayım öncelikle. Ee, alt üst pişirmede yüz seksen derecede açıyorum. Hatta iki yüze yakın açtım. Ee, şimdi patateslerimizi doğradım ve patateslerimizi, bakın püf noktası veriyorum, ince doğrayacaksınız. Çünkü altta olduğu için ve çiğ kullandığımız için sonra pişmedi dersiniz. İnce doğrayın lütfen. Şu şekilde yayıyoruz. Şimdi patateslerimizi koyduk. Şöyle üzerinden biraz tuz gezdiriyorum. Biraz da karabiber gezdireceğim. Şimdi balıklarımızı alıyoruz. Şu şekilde dilimliyorum. Şöyle dilimleyip yerleştiriyorum. Şimdi limonlarımızı alıyorum. Onları da ince ince dilimliyorum. Kenara aldım. Bu arada taze kekiklerimiz var. Onları da yine balıklarımızın altına doğru şöyle aromalarını bıraksınlar diye yerleştiriyorum. Şimdi erittiğimiz tereyağı var. Bunların ölçülerini videonun altında paylaşacağım sizlerle. Tereyağımızı şöyle aldım.
İçine kremamızı ilave edeceğim. Şimdi e, sütlü şeylerle tüketildiğinde balığın zehirlediğine inanılıyor bazı insanlar <laughs> tarafından. Öyle bir şey yok. E, eğer balık bayatsa sizi zehirler. Bir paket kadar krema koydum tereyağının içine. Şimdi içine e, sekiz dokuz tane de sarımsak koyacağız. Onları da rendeleyeceğim. Şimdi içine iki tane de limon suyu sıkacağım. Şimdi iki tane limon sıktım ve kremalı, tereyağlı karışımımızın içine koydum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Biraz tuz ilave edelim yine. Ve balıklarımızın üzerine koyuyorum. Üzerine limon dilimlerini yerleştiriyorum. Şöyle. Ve fırına atıyoruz. Nefis bir şekilde balığımız bütün mutfağımızın harika kokularla dolmasına sebep oldu. Şu anda pişmiş durumda. Hemen kapatıp servis için buraya alacağım. Limonlu kremalı balığımız hazır. Minekop pişirdik. Tam filotadan. Çok basit bir şekilde yaptık. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Misler gibi kokuyor. Şimdi ben servis tabağına alacağım ve biz deneyeceğiz. Hepinize afiyet olsun.